Çocuklar, hadi hep beraber iş makinelerini öğrenelim. Hazırsanız başlıyoruz. Bu bir dozer. Dozer. Bu iş makinesi kazılardan çıkan toprakları önüne katıp götürür. Bu bir asfalt makinesi. Asfalt makinesi. Bu makine arabaların üzerinde gittiği yollara asfalt döşer. Bu bir beton mikseri. Beton mikseri. Bu makine inşaatlarda kullanılan betonu karıştırarak hazırlar. Bu bir kompaktör. Kompaktör. Bu makine sıcak asfalt, toprak gibi zeminleri sıkıştırarak düzeltir. Bu bir damperli kamyon. Damperli kamyon. Bu büyük kamyon büyük şeyleri bir yerden bir yere taşır. Bu bir ekskavatör. Söylenmesi çok zor değil mi? Ekskavatör. Bu makine kazı yapar. Büyük ve derin çukurlar kazar. Bu bir forklift. Forklift. Bu iş makinesi küçük yükleri bir yerden bir yere taşımaya yarar. Bu bir kule vinç. Kule vinç. Bu makine çok yüksektir. Yükleri yukarı veya sağa sola doğru taşır. Bu bir kar temizleme makinesi. Kar temizleme makinesi. Kışın çok kar yağdığında karlar bu makineyle temizlenir. Bu bir greyder. Greyder. Bu iş makinesi üzerinde gittiği zeminlerde altına ne gelirse alıp ileriye doğru götürür. Şimdi göster bakalım. Hangisi dozer? Doğru. İşte bu bir dozer. Peki hangisi asfalt makinesi? Bildin. Yollara asfalt yapan makine işte bu. Hadi bana damperli kamyonu göster. Hangisi damperli kamyon? Bravo! Bu bir damperli kamyon. Sırada beton mikseri var. Hangisi beton mikseri? Doğru. İşte bu bir beton mikseri. Bunlardan hangisi ekskavatör? Bunu da bildin. Ekskavatör işte bu.
Şimdi de bana forklifti göster. Hangisi forklift? Bravo sana. İşte bu bir forklift. Peki hangisi kule vinç? Kule vinç nerede? Bildin. Kule vinç burada. Hadi bana kompaktörü göster. Hangisi kompaktör? Bu da doğru. Kompaktör işte bu. Şimdi de karları temizleyen makineyi göstermen gerekiyor. Bildin. Bu bir kar temizleme makinesi. Bunlardan hangisi greyder? Bravo! İşte bu bir greyder. Çocuklar, kara taşıtları da öğrenmek ister misiniz? Hem kara taşıtlarını öğrenelim hem de gerçek seslerini duyalım. Sonra da sizinle küçük bir oyun oynayalım. Bu bir araba. Araba. Araba çalışırken işte böyle ses çıkarır. Bu bir tren. Tren. Tren rayda gider ve böyle ses çıkarır. Bu bir bisiklet. Bisiklet. Bisikletin zili işte böyle çalar. Bu bir ambulans. Ambulans. Ambulans hastaları hastaneye götürürken siren çalar. Bu bir tramvay. Tramvay. Tramvay tren gibi rayda gider. Bu bir traktör. Traktör. Traktörü çiftçiler iş yaparken kullanır. Bu bir okul servisi. Okul servisi. Okul servisi öğrencileri okula götürür. Bu bir otobüs. Otobüs. Otobüs yolcuları taşır. Bu bir polis arabası. Polis arabası. Polisler suçluları yakalamaya giderken siren çalar. Bu bir çöp kamyonu. Çöp kamyonu. Çöpler bu kamyonla toplanır. Bu bir jip. Jip. Jip giderken böyle ses çıkarır. Bu bir tır. Tır. Tırla çok ağır yükler taşınabilir. Bu bir itfaiye kamyonu. İtfaiye kamyonu. İtfaiyeciler bu araçla yangınları söndürmeye gider. Bu bir motosiklet. Motosiklet. Motosiklet giderken işte böyle ses çıkarır. Bu bir kamyon. Kamyon. Kamyon çalışırken böyle ses çıkarır.
Şimdi göster bakalım. Hangisi araba? Evet, doğru. İşte bu bir araba. Bunlardan hangisi tren? Aferin. Tren işte burada. Peki bunlardan hangisi bisiklet? Doğru. Bu bir bisiklet. Sıra kamyonda. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi kamyon? Bravo! Kamyon işte bu. Hadi bana tramvayı göster. Hangisi tramvay? Evet, doğru. Bu bir tramvay. Şimdi de ambulansı bul bakalım. Hangisi ambulans? Aferin sana. Ambulans işte burada. Bunlardan hangisi traktör? Bunu da bildin. Traktör işte burada. Peki hangisi itfaiye kamyonu? Doğru. Bu bir itfaiye kamyonu. Şimdi de motosikleti bul bakalım. Hangisi motosiklet? Aferin sana. Motosiklet işte burada. Sıra okul servisinde. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi okul servisi? Bravo! Okul servisi işte bu. Hadi bunu da bul. Hangisi otobüs? Evet, doğru bildin. Otobüs işte burada. İyice bak bakalım. Bunlardan hangisi polis arabası? Doğru bildin. Bu bir polis arabası. Peki bunlardan hangisi tır? Doğru bildin. Bu bir tır. Sırada çöp kamyonu var. Bakalım çöp kamyonunu bulabilecek misin? Doğru. Çöp kamyonu işte burada. Şimdi de jipi bul bakalım. Jip nerede? Evet, onu da buldun. İşte bu bir jip. Çocuklar, bu videoda deniz araçlarını öğreneceğiz. Sonra da sizinle küçük bir oyun oynayacağız. Bu bir vapur. Vapur. Vapurla İstanbul'da bir yakadan diğer yakaya geçebilirsin. Bu bir kano. Kano. Kanoyla denizde çok güzel zaman geçirilir. Bu bir jet ski. Jet ski. Jet ski motosikletin suda gidenidir. Bu bir yelkenli gemi. Yelkenli gemi. Rüzgar eser ve bu gemi yelkenleri sayesinde denizde gider. Bu bir denizaltı. Denizaltı. Denizaltı suyun altında gider. Bu bir rüzgar sörfü. Rüzgar sörfü. Rüzgar sörfünü kullanmak pek kolay değildir. Bu bir sürat teknesi. Sürat teknesi. Sürat teknesi çok hızlı gider.
Bu bir şilep. Şilep. Şileplere yük gemisi de denir. Bu bir yat. Yat. Yatla çok güzel bir tatile çıkabilirsin. Bu bir sandal. Sandal. Sandal kürek çektiğinde ilerler. Bu bir balıkçı teknesi. Balıkçı teknesi. Balıkçılar bununla balıkları avlar. Bu bir yolcu gemisi. Yolcu gemisi. Yolcu gemilerinin bazıları çok büyük olur ve onlarla tatile çıkılır. Bu bir şişme bot. Şişme bot. Şişme botun küçüğüne denizde sen de binebilirsin. Şimdi göster bakalım. Hangisi vapur? Bravo, doğru. İşte bu vapur. Peki bunlardan hangisi jet ski? Doğru, bu bir jet ski. Bunlardan hangisi kano? Aferin, kano işte burada. Şimdi de yelkenli gemiyi bul bakalım. Hangisi yelkenli gemi? Aferin sana. Yelkenli gemi işte burada. Bunlardan hangisi denizaltı? Bunu da bildin. Denizaltı işte burada. Sıra rüzgar sörfünde. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi rüzgar sörfü? Bravo! Rüzgar sörfü işte bu. Hadi bana sürat teknesini göster. Hangisi sürat teknesi? Evet, doğru. Bu bir sürat teknesi. İyice bak bakalım. Bunlardan hangisi sandal? Doğru bildin. Bu bir sandal. Sırada şilep var. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi şilep? Bravo! Yük taşıyan şilep işte bu. Hadi bunu da bul. Hangisi yat? Evet, doğru bildin. Yat işte burada. Peki bunlardan hangisi balıkçı teknesi? Doğru. Bu bir balıkçı teknesi. Bunlardan hangisi yolcu gemisi? Aferin. Yolcu gemisi işte burada. Şimdi de şişme botu bul bakalım. Hangisi şişme bot? Aferin sana. Şişme bot işte burada.